Selamlar arkadaşlar, Bilgi Harmanı kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz ne? İşte Japonya faiz kararını açıkladı. 25 baz puan arttırdılar ve 0.75 seviyesine çıktı. ABD'deki enflasyon verileri geldi biliyorsunuz. TÜFE verileri geldi 2.7 ile. Konuşacağız zaten onu da. Genel olarak piyasaya değineceğim. İçerik üretiyoruz. Bize gelen yorumlar, bize gelen sorular. Biraz kripto para piyasasını konuşacağız. İnanç sistemini, yani o inancı nasıl yok ettiler, nasıl başarılı oldular, bunlara değineceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ısrarla söylüyorum size, bakın ısrarla söylüyorum. Şu anda Türkiye'nin %80'i 90'ı olumsuz konuşuyor. Negatif haberler pompalanıyor. Mutlaka Twitter hesabımıza gelin ve tweetleri okuyun arkadaşlar. Yalnız hissetmeyin. Twitter hesabımız her videonun altında var. Israrla söylüyorum. Yalnızsanız, ne yapacağınızı bilmiyorsanız, karar veremiyorsanız yine bize mail atabilirsiniz, destek alabilirsiniz. Sepetinizi incelettirebilirsiniz, coinler alabilirsiniz. O beklediğimiz yükselişlerin sonuna kadar bizimle yol yürüyebilirsiniz. Destek alabilirsiniz arkadaşlar. Mail adresimiz ve Twitter hesabımız aşağıda. Mutlaka boş insanları takip edeceğinize gelin arkadaşlar. Bilgi sahibi olun, kendinizi her daim geliştirin. Lafı da fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ABD'de işsizlik rakamları yükseliyor. Yani işsizlik bir problem haline gelmeye başladı şimdi ABD'de. Böyle bir olay var. Zaten Fed'in görevleri arasında neler var? İstihdamı normal bir seyrinde tutmak, enflasyonu kontrol altında tutmak. Fed'in görevleri arasında. Şimdi bakıyorsunuz Fed enflasyonun yükselmesini istemiyor ama enflasyon kanadında baktığınız zaman Kasım ayı verileri açıklandı ve %2.7 TÜFE verisiyle bu bizim işimize yarıyor. Çünkü enflasyon düşme eğilimi gösteriyor. Tabii bu şu an için böyle. İlerleyen süreçte tekrar veri odaklı konuşacağız. Böyle heyecana meyecana kapılarak değil. Veri odaklı konuşmaya devam edeceğiz. Öte yandan işsizliğin artmasının sebeplerinde AI ve robotik teknolojiler de var tabii ki. Yani soran arkadaşlar vardı. Yapay zeka teknoloji var. İşten çıkarmalar olabiliyor. Yani şirketler bilançolarında özellikle çalışanlarını çıkartma, biraz daha AI'yı yani yapay zekayı ve yapay zeka modellerini biraz daha bunlara entegre olma konusunda ilerledikleri için ondan dolayı bu işsizlik rakamı. Ya bizim için şöyle, yani kriptolara pozitif yansıyan bir şey bu işsizlik verilerinin böyle olması. Dolayısıyla bir de Japonya faiz kararını verdi. Arkadaşlar Japonya geçen sene yaptığı faiz artırımıyla çok piyasayı etkilemişti. Şu an niye o kadar sarsmadı derseniz, çünkü geçen sene haber vermeden çıktılar, direkt söylediler.
Bu sene öyle değil arkadaşlar. Bu sene fiyatladık artık yani. Bu böyle bir durum var. Ufak bir sarsıntı olabilir demiştik gerçi ama şimdi baktık ama öncesinde zaten o sarsıntı oluştu. Yani şu anda Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın eli biraz daha rahat. Faiz indirimleri gelecektir arkadaşlar. Devamı gelecektir ve parasal genişleme de zaten başladı. Küçük de olsa, mini de olsa, küçük bir şey de olsa sonuçta başladı arkadaşlar. 40 milyar dolarlık bir enjekte piyasalara enjekte edilecek, para enjekte edilecek arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Süreç adına olumluyum. Buradayım, bir yere gitmiyorum. Herhangi bir panik yapacak, telaş yapacak bir şey yok. İnsanlar diyorlar ki abi diyor, bak çok para kaybettik. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sıkı dur, bu bir fragman. Bunun 5 katını 10 katını kaybedeceksin. Ne zaman? Yükselişlerde. Hiç şu an hiç korkacak bir şey yok, emin ol bana. Sen bu kaybettiğinin çok daha fazlasını yükselişlerde kaybedeceksin. Sürekli aynı yorumlar, aynı terrane. Nereden alırsam alayım düşüyor zaten. Bu piyasa çöp, bu piyasa şöyle, bu piyasa... Ya düşüşlerde ayıcı, yükselişlerde boğacı olmak fırıldaklıktır arkadaşlar ya. Fırıldaklıktır yani. Bunu daha nasıl açıklayabilirim? Düşüş geliyor, efendim ayıya girdik. Bunu ben de söylerim zaten. Bunu ben de biliyorum yani. Bu bir analiz değil ki. Yükselişlerde diyor ki boğacıysa. Bu bir fırıldaklıktır. Rüzgara göre yön değiştiriyor insanlar. Bakın. Ben mesela tweet atıyorum, adam geliyor küfür ediyor. Bak düşünebiliyor musun? Tweet atıyorum, YouTube'da açıklıyorum, izah ediyorum. Bunların tamamen bir manipülasyon olduğunu, oyun içinde oyun yarattıklarını söylüyorum. Bak Ethereum'un borsa örnek vereyim, Ethereum üzerinden örnek vereyim. Borsadaki arzı çok çok düşmüş durumda. Ethereum deflasyonist bir yapıya sahip. Her geçen gün daha da talep artıyor. Ama bir bakıyorsunuz fiyatlar daha da geriye gitmiyor. Bak bu manipülasyondur. Kimse kusura bakmasın. Ben bu piyasayı sürekli olumlu diye anlatamam size. Sürekli olumsuzlukları da anlatamam. Market yapıcılar oyun çeviriyorlar, balinalar oyun çeviriyorlar. Borsa kaynaklı çevrilen dolaplar var. Bir dakika, bunları ben şey yapmıyorum, bunları zaten kabul ediyorum zaten. Bir dakika, bu piyasanın kötü yanlarını, çevrilen bu tür oyunları zaten farkındayız. Ama adı üstünde bunlar bir oyun. Seni oyuna getirmek için zaten bunlar. Sen malını sat ve git diye. Seni zaten adam diyor ki yani sen diyor büyük işte piyasa yapıcılar falan diyor ki bu küçük yatırımcı zaten bizim avucumuzda. Biz piyasayı bırak 2x 3x %20 arttıralım, koşa koşa gelip sazan gibi atlayacak. Biliyorlar bunu. Onun için böyle davranıyorlar. Onun için manipülasyonda sınır tanımıyorlar arkadaşlar. Adam diyor ki çok para kaybettik. Daha bu hiçbir şey değil. Daha bu hiçbir şey değil. Sen bu kafayla emin ol bana misliyle daha fazla kaybedeceksin yükselişler geldiğinde. Olaya bak ya.
%80'i 90'ı ağlıyor ya Türkiye komünitesinin, zırlıyor. Ve istiyor ki sen de zırlayasın. Sen de olumsuz konuşasın. Yani seni de kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Böyle kin, nefret kusuyor insanlara. Böyle bir şey olabilir mi? Kardeşim bana inanmak zorunda değilsin. Benimle aynı yoldan yürümek zorunda değilsin. Ayıcı olabilirsin. Piyasanın bittiğini söyleyebilirsin. Bitcoin 50'ye düşecek, 40'a düşecek, 30'a düşecek diyebilirsin. Benimle aynı fikirde olmak zorunda değilsin. Bırak da yani ben kendi kanalımda kendi fikrimi söyleyeyim. Ben inanmıyorum. Bunların manipülasyon olduğunu düşünüyorum. Zaten sepetimi dizayn etmişim. Hiçbir şeyi de satmıyorum. Ekleme yapmaya devam ediyorum. Bir diğer husus şu. Mal toplamayı bilmiyor bizim insanımız. Hakikaten söylüyorum. Mal toplamayı bilmiyor. Nasıl biliyor musunuz? Diyelim ki mesela bir coin, X coin, A coin, B coin, C coin fark etmez. İsmi ne olursa olsun. Fiyatı 5 dolar abi coin'in. Gidiyor lak atlıyor bütün parasıyla. Diyelim 500 bin lirası var. Bütün parasıyla tek noktadan 5 liradan o coin'i alıyor. Bir dakika ya. Bir dakika sen piyasaya milleti doyurmaya mı geldin? Bu ne saçma sapan bir alım yöntemi. Birçoğunuz da bakın bunu yapmışsınızdır ha. Paranın hepsiyle tek noktadan giriyor. Ondan sonra içerik üreticilerine kin kusmaya başlıyor. Bir dakika kardeşim, sen malı yanlış yerden toplamışsın. Bak bunu anlattım. Şimdi bak piyasa, bana şimdi bazıları diyecek ki piyasa düştü diye böyle söylüyor. Hayır, aylar öncesinden videolar var. 1400 tane tweet atmışız. Gidin bakın hepsi arşivli, hiçbirini silmedim. Kayıtta hepsi. Total 3'e bakmadı insanlar mal toplarken. Dominansa dikkat etme. Sadece dominans değil bu arada. Bazıları diyor ki dominans ben 65'te aldım yine de zararda. Sadece dominans değil. Total 3 grafiğine bakmadın. Total 3 ne kadar diplere yakınsa altların o kadar ezildiğini göster. Ona da bakmadın. Sosyal gözleme baktın mı peki? Herkes hurra boğaya gidiyoruz derken boğa mı gelir? Bir düşün bakalım. İşte bak böyle olacak. Atmosfer böyle olacak o boğanın gelebilmesi için. Acıyı hissedeceksin, iliklerine kadar hissedeceksin. Gördün mü şimdi? Al sana asıl atmosfer bu işte. 2024'ün sonunda millet cümbür cemaat boğaya gidiyordu. Bu fenomenler gazladılar milleti. Hani gittik mi boğaya 2024'ün sonunda? Herkes boğa boğa naraları atarken boğa geliyor muymuş? Hayır. İnsanların çoğunun kaçırdığı önemli olan metriklerden birisi sosyal metrik. Bizim de bu konuda yanılgılarımız illaki oldu. Ben demiyorum biz her şeyi bildik, her şeyin uzmanıyız de, asla öyle bir şey demedim. Ama sosyal gözlemi insanlar çok fena kaçırdılar gözden. Bazen çok fazla teknik detaylara yoğunlaştığın zaman küçük şeyleri kaçırabiliyorsun. Küçük ama önemli şeyleri kaçırabiliyorsun. Sosyal metrik. Kripto paralarda dozerle piyasanın üstünden geçmeden, acıyı millete hissettirmeden, bezdirmeden, yıldırmadan geliyor muymuş boğa? Demek ki bunlara da dikkat edecekmiş. Sadece dominans, mominans ayağı değil yani bu iş. Ben size söyledim. Sepet nerede yapılır, nerede edilir onları söyledim.
Adam tutturmuş. Nereden al? Bir de öyle bir yalanın arkasına sığınıyor. Nereden alırsan al düşüyor zaten. Bir kere bunu söyleyen bir adamın amacı ne biliyor musun? İstiyor ki benim aldığım yer en dip olsun. Dostum hiçbir zaman böyle bir şey olmayacak. Bak hiçbir zaman böyle bir şey olmayacak. İstiyor ki ben sattığım yerde zirve olsun. Niye, sen kimsin? Ne özelliğin var senin? Anlamadım. Piyasa böyle bir şeyi kimseye tanımıyor. Hiçbirimize tanımıyor zaten. Biz zaten nereden al, yani en dibi ve en zirveyi bilemediğimiz için bu şekilde parça parça alıyoruz. 500 bin liran mı var? Coin'in 5 dolarda diyelim. Sen o seviyeleri güzel buluyorsun diyelim. Uygun buluyorsun. Ben farazi konuşuyorum rakamları. Tamam, 500 bin liranın hepsiyle niye 5 dolardayken giriyorsun ki coin'e? Örnek vereyim. 50 bin lirayı ya da 100 bin lirayı ilk etapta at. Bırak sonra düşsün bir miktar daha at. Bırak düşsün bir miktar. Bu şekilde. Adam 5 dolardan bütün coin'i almış ve diyor ki tamam ben artık daha kuruş atmam. Zararda da bekleyemem. Niye? Hayırdır, piyasa sana böyle bir şeyi tanımak zorunda mı? Ya böyle bir şansı vermek zorunda mı? Yanlış. Alım stratejin tamamıyla yanlış yani. Parça parça malı yedirirsin ve zararda bekleyemiyorsan bu piyasada işin yok zaten. Sen asıl yükselişlerde kaybedeceksin parayı. Sen bırak şimdi bunlar fragman, bunlar hiçbir şey değil. Malı toplamayı bilmiyor. Doğru ürünü seçmeyi bilmiyor. O kadar anlattık, dedik ki bak eğer ki bu anlamda sıkıntılarınız varsa bize yazın, mail de atabilirsiniz dedik. Onu da yapmıyor. Onu dolandıran, kazıklayan fenomenlere gidiyor ki 500 tweetlerin altına 500 like, 1000 like atıyor. Şimdi böyle adamlara müstahak baba. Böyle adamların para kazanma gibi bir şansı olamaz. Bak düşünsene, onu dolandıran adama aşık oluyor ya adam. Böyle bir şey olabilir mi abi? Resmen seviyor yani. Tweetlerine etkileşim veriyor. Adam onu kazıklamış ya, kazıklamış. Abi bak düşün, 20 dolardan coin vermiş millete. Coin 1 dolara düşmüş. Hala gidip o adamın yakasına yapışıyor. Abi sen cansın abi, ciğersin abi, kralsın abi. Ya sen para kazanamayacaksın zaten bu kafayla. Kafa. Çünkü sen beynini kafatasının içinden çıkarıp demişsin ki fenomene al kullan. Sen benim yerime kullan. Böylelerine söylüyorum ben. Bak böylelerine herkes için söylemiyorum ben tabii ki. Şimdi velhasıl kelam. Ben tweetler atıyorum. Videolar çekiyorum. Bana inanmak zorunda mı insanlar? İnsanlar benimle aynı fikirde olmak zorunda mı? Hayır. Ben onlarla aynı fikirde olmak zorunda mı? Hayır. Böyle bir şeyim yok yani. Zaten eğer ki ben piyasaya küfürler etmeye başlarsam, sabahtan akşama kadar sayıp sövmeye başlarsam takipçim 100.000 olur. Niye? İnsan beyninin, söylemiştim değil mi size, uçlarda yaşamayı seviyor. Olumsuzluk hakimse istiyor sen de olumsuz ol. Pozitiflik hakimse istiyor sen de pozitif ol. Bak şimdi mesela ben diyorum ya, yükselişleri ben bekliyorum. Çok güzel piyasada olumlu şeyler var. Olumlu bir hava var. Makro temeller açısından da artık iyi gidiyoruz. Fiyattan bağımsız olumlu gelişmeler var diyorum. Fiyat evet şu anda iyi durumda değil ama benim için fırsat abi, ben toplarım. Bana ne abi, millet ki ne söylüyorsa söylesin yani. Burası korkakların yeri değil. Cesur adamların yeri. Korkak adamın burada ne işi var yani?
Ve adam şunu zannediyor abi, o beni çıldırtan bir şey bak. Adamın zannettiği olay şu. Sihirli bir el gelip bize para kazandıracak. Öyle bir şey yok. Sen akıllı bir adamsan piyasadan parayı çekip alacaksın. Paranı çekmeyi bileceksin içeriden. Sen akıllı bir adamsan bunu yapacaksın. Bu kadar basit. Kaybedeceğim tutarı yatırmadım ben kripto paralara. Şu anda bak mesela şu anda ben şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ben çünkü portföy dengeli bir şekilde koydum. Kaybedeceğim bir parayı yatırmadım. Adam bana çıkmış tweetlerin altına diyor ki Bitcoin 40'a düşecek, işte 30'a düşecek, 20'ye düşecek, 10'a düşecek, bu piyasa bitti, şöyle böyle. Dostum bak, ben haksız çıkarsam çok çok ben kendi paramı kaybederim ki onu da zannetmiyorum. Yani ben inancım o anlamda o kadar savruk bir şekilde değil. Farz-ı misal diyorum. Hadi diyelim ben haksız çıktım. Çok çok içerideki paramı kaybederim. O para da ben herhangi bir şekilde arabamı satıp içeri koymamışım. Evimi satıp içeri koymamışım. Kredi çekip borç alıp içeri sokmamışım. Benim uykularımı kaçıracak bir para değil. Bu piyasada çünkü önemli olan küçük bir parayı büyütmektir. Büyük parayı içeri koyup rezil etmek değil ki birçok insan da onu yapıyor. Neyse. Benim bir şey kaybedeceğim bir şey yok. Peki ya sen piyasayı bu kadar zamanlamaya çalışıyorsun ya. Hani şuraya da düşer, buraya da düşer, şuradan da toplarız, burası olur, ben orayı bekleyeceğim diyorsun ya. Gelebilir tabii, bir şey demiyorum. Senin dediğin seviyelerde gelebilir. Ama gelmezse ne olacak? 4-5 yılın gider senin, ben sana söyleyeyim peşinen. 4-5 yılını alırlar senin elinden. Adam piyasayı zamanlıyor ya, çıldırmamak elde değil. Adam diyor ki, örnek vereyim sana, 50K gelecek, 40K gelecek, 30K gelecek, 20K, 10K gelecek, ben oraya kadar bekleyeceğim. Ya bunu yapacağına dolar maliyet ortalamasıyla toplasana malı. Düşüşlerde parça parça gıdım gıdım alsana, sen mal toplamayı öğrenemedin mi daha hala? Sürekli birileri sağa solu suçluyor. Tamam, piyasada dönen manipülasyonları görüyoruz ya, farkındayız. Yani her şeyi polyanacılık yapmıyoruz, olumlamıyoruz. Kötü şeyleri de var bu piyasanın, kötü yanları da var. Daha doğrusu bu piyasayı bu hale getiren tipler var, biliyoruz, farkındayız onların. Ama şimdi günün sonunda böyle sürekli olumsuz düşünmek bana ne katıyor? Ben onu düşünüyorum. Hani sürekli olumsuzluk, sürekli olumsuzluk bana ne katıyor? Ben onu anlamadım şimdi. Bir karımız var mı bizim bu işten? Kaybediyorsan, hele de büyük paralar kaybettiysen önce fatura senin. Faturayı sana kesiyoruz. Niye? Önce hata sende. Yanlış yaptın. Bir şeyleri yanlış yaptın demektir. Bu kadar. Yapacak bir şey yok. Ha diyelim ki abi sen aldın, coin düştü. Eğer o düzgün bir coinse, doğru bir coinse o zaman alıp maliyeti düşüreceksin aşağıya. Bu kadar basit. Maliyetini aşağı çekeceksin. Bu kadar. Başka bir yolu yok. Yok başka bir yolu. Bir de biraz cesur olacaksın. Her rüzgarda savrulmayacaksın. Bunları her zaman anlattık zaten sizlere. Yani olan olay bu.
Sürekli ben bakıyorum ya Twitter, bakma ben giriyorum kendi tweetlerimi atıyorum. Ben biraz da böyle şey bir ortalığa bakayım falan diyorum. Yani anlatamam size öyle öyle tipler, öyle işte analizler. Ne oldu hani her şeyi biliyordunuz. Hani her şeyi biliyordunuz. Yok omuz baş kafa formasyonuydu. Yok efendim şu kırılımdı. Yok şu yükselişti. Yok şu bilmem neydi. Hani biliyordunuz her şeyi. Şunu anladınız değil mi arkadaşlar? Çizgi çizmeyle hiçbir halt olmadığını anladınız değil mi bu piyasada? Bakın ben tekrar ediyorum, bu piyasada benim güçlü ellerle masaya oturabilmem için tek seçenek var. Spot. Başka yolu yok. Bak kaldıraç gördüm. Bak yedirmiyorlar abicim, yedirmiyorlar diyorum sana. Elindekini avuçtakini her şeyi alıyorlar. Yapma diyorum, etme diyorum. Adam aynı kafa. Hırs işte. Hemen para kazanayım hırsı. Yarın öbür günde soyacaklar. Spotta da soyacaklar. Yani onun için şu anda çok para kaybeden insanlar tamam var falan ama inanın bana bunun misliyle daha fazlasını boğada kaybedeceksiniz. Yükselişlerde kaybedeceksiniz. Gerçekler acıdır. Bu yüzden benim takipçi sayım düşük. Gerçekleri anlattığım için. Biliyorum çünkü biliyorum. Yaşanacakları biliyorum arkadaşlar. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir arkadaşlar. Benim sürece olan inancım tamam. Buradayım ben, bir yere gitmiyorum. Bana uymak, benim yolumdan gitmek zorunda değilsiniz. Öyle bir zorlama yok. Kimseye öyle bir şey yok. Karar sizindir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.